Vallahi şaştım kaldım. Ömrü hayatımda görmedim ben böyle bir şey. Ne yapacağım şimdi? Biri hemen toplan git diyor, öteki otur diyor.
Sen yine de Hürrem Sultanımızı dinle. O kal diyorsa bir bildiği vardır.
Valide Sultanıma nasıl karşı çıkarım?
Bir hal çaresini bulur sultanımız.
Ne geldin sen? Ne o elindeki?
Daye Hatun, size karşı hürmetimi bilirsiniz. Hiç değilse bir yolluk hazırlamak istedim sizin için. Kabul edin ne olur.
Sen onların hepsini bana ver. Zira Daye Hatun hiçbir yere gitmiyor. Burada kalıyor. Şeker ne doldurdun buna ya? Bayağı ağır.
Börek, otlu.
Sen.
Valide Sultanım, sizi bu vakitte rahatsız etmek istemezdim ama...
Mustafa, ona bir şey mi oldu yoksa?
Yo, kendileri iyiler, dairesindeler. Beni hünkârımız yolladılar. Aldıkları bir kararı size tebliğ etmemi buyurdular.
Neymiş o?
Daye Hatun'um sarayda kalacak. İlaveten eski vazifesine yeniden tayin edildi.
Ne demek oluyor bu?
Emir kuluyum sultanım, ben bilmem. Öyle buyurdular.
Hünkârım, Valide Sultan Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Aslanım, derhal izahat ver. Sen nasıl olur da benim kararlarımı çiğnersin? Daye Hatun'u görevine iade etmek de nereden çıktı? Hareme ne karışıyorsun?
Ben öyle uygun gördüm.
Zinhar uygun değil. Benim kethudamı sen nasıl seçersin?
Seçerim validem, icap ederse seçerim.
Bunu şahsıma, makamıma hakaret kabul ederim. İtibarımı da mı düşünmezsin? Kullarımın diline mi düşüreceksin beni? Bundan böyle kim dinler? Haremi nasıl yönetirim?
Siz zaten haremi yönetemiyorsunuz validem. Yoksa ben böyle bir şeye neden tevessül edeyim?
Sümbül. Mutfağa git hemen, bana bir yemek tepsisi hazırlasınlar.
Senden emir alacak değilim ben. Mel'une.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne dediysem yap çabuk. Haznedar kalfayım ben.
Sen öyle san, sen öyle san. Hünkârımızın emri var. Daye Hatun'um eski görevine yeniden geldi. Senin hükümranlığın bu kadarmış. Ecvefi vavi. Daye Hatun'um,
Sen ne dedin?
müjdemi isterim.
Doğru mu söylediklerin?
Kur'an nimet çarpsın yalanım var ise.
Hürrem mi istedi bunu senden?
Validem, benim sabrımı zorlamayın. Neden her hadiseyi dönüp dolaştırıp Hürrem'e bağlıyorsunuz? Ben Daye Hatun'un elinde büyüdüm. Benim üzerimde emeği büyük. Saraydan bu şekilde gönderilmesine gönlüm razı olmadı.
Ama beni ezip de geçmeye gönlün razı. İçin rahat. Zerre kadar hicap duymuyorsun, öyle mi?
Validem.
Oldu olacak beni saraydan kov, sürgüne yolla. Kurtulursun işte. Sonra Hürrem'e verirsin tüm yetkileri. O yönetir haremi. Vaka gayen de bu değil mi?
Validem, bu husumeti bitirin artık. Sizin husumetiniz ve öfkeniz sıhhatli düşünmenize mani oluyor. Hürrem benim karım. Evlatlarımın annesi. Ona yapılan hiçbir hakarete ve saygısızlığa tahammül etmem. Zira bu evvela benim irademe karşı gelmektir. Hiç kimse benim kararlarımı sorgulayamaz. Siz de herkes gibi bana itaat edeceksiniz.
Allah'tan tek dileğim var. Tez zamanda canımı alsın. Alsın ki Hürrem'in seni nasıl mahvettiğini görmesin bu gözlerim.